5, 10, 15, 20. Tut elimi çizmeli kedi. 25, 30, 35, 40. Neye bastın vıcık vıcık? 45, 50, 55, 60. Çok üşüdüm, burnumuz akmış. 65, 70, 75, 80. Keşke muzu kesip yesen. 5, 10, 15, 20. Tut elimi çizmeli kedi. 25, 30, 35, 40. Neye bastın vıcık vıcık? 45, 50, 55, 60. Çok üşüdüm, burnumuz akmış. 65, 70, 75, 80. Keşke muzu kesip yesen.